De hazırladık. Bugün Niloya'nın doğum günü. Ona çok güzel bir pasta hazırladık. Hayri ile Kerem'e bakın çocuklar, Niloya'nın arabasını da süslemişler. Hadi o zaman Kerem koş, <laughs> Niloya'yı çağır. Pastasını birlikte keselim. Ya Niloya'nın uğur böceğini kopardın Kerem. Neden böyle yapıyorsun? Çocuklar, yaramaz Kerem'i görüyor musunuz? Niloya'ya yaptığımız, hazırladığımız uğur böcekli pastanın kafasını kopardı. Ama ben onu tekrardan yaptım ve Niloya asla fark etmeyecek. Şimdi dudaklarını da düzelttik. Çok güzel oldu. Mumunu da yakarız. Arabası da hazır Niloya'nın. Hadi Kerem, Hayri ile birlikte koşun. Niloya'yı getirin buraya. Tıp tıp tıp. Hayri şimdi arkadaşlarını çağırmaya gitti. Hadi bakalım Hayri, çağır Fil Necati ile Kral Şakir'i. Tamam anneciğim, hemen çağırıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün Niloya'nın doğum günü. Biz ona çok güzel bir doğum günü sürprizi hazırladık. Ve sizlerin de katılmasını istiyoruz. Oley! Tamam o zaman. Kerem niye bizi almaya gelmedi? Kerem de geliyor, merak etmeyin arkadaşlar. Hadi hep birlikte gidelim. Ama şunu unutmayın, Niloya'nın bu sürprizden haberi yok. Doğum günü olduğunu bile unutmuş şaşkın. Aa, öyle mi? Çok güzel olacak o zaman, çok sevinecek Niloya. Evet, bence de çok sevinecek. Hadi gidelim o zaman. Hadi sen Niloya'yı arabana al bakalım. Burada seninle birlikte gitsin. Çaktırmadan ona hiçbir şey söyleme, tamam mı? Hadi siz gidin, biz de diğer arkadaşlarını buradaki sarı kamyona koyalım. Hadi gel bakalım Hayri. Sen buraya otur. Kral Şakir sen de gel böyle. Ya Kerem'e bak, alacağın olsun Kerem. Bizi unutuyorsun. Sadece Niloya'yı alıp gittin. Biz de buraya yerleşelim o zaman. Hadi gelin bakalım çocuklar, siz de böyle yerleşin. Kerem de Niloya ile birlikte. Kerem de sizin arabaya binecek galiba çocuklar. Kerem neden böyle yapıyorsun? Arkadaşlarının doğum gününe gelmesini istemiyor musun? Hayır, istemiyorum. Çikolatalı pastayı sadece ben yemek istiyorum. Çünkü ben Uğur böcekli pastayı çok seviyorum arkadaşlar. Aa, ama böyle olmaz ki Kerem. O pasta hepinize yeter. Hadi hep birlikte binin. Pastayı yemeye geçiyorsunuz. Aa, pastamız nerede? Bizim burada Uğur böcekli pastamız vardı. Onu kim aldı ya? Of, ne yapacağız şimdi? Biliyorum galiba onu, pastayı kimin aldığını. Kim aldı Kral Şakir Uğur böcekli pastamızı? Cadı abla çikolatalı pastayı çok sevdiğini söylemişti. Geçen gün bizim şekerlemelerimizi de aldı götürdü. Bence yine o kaçırmış olabilir anneciğim. Aa, Kral Şakir dediğin doğru olabilir. Cadı abla kesin yapmış olabilir. Hadi gelin arayalım bakalım çikolatalı pastamız nerede ya? İşte oldu. Kimseye yakalanmadan getirdim buraya Uğur böcekli pastalarını. Birazcık daha yiyeyim.
Ay, çok lezzetliymiş pastaları da. Aa, o da ne, bir ses geliyor. Kesin beni buldular. Kerem, buldun mu sen cadı ablayı? Tebrik ediyorum. Hadi pastamızı kurtaralım ondan. Ve Hayriler geldi. Ben hemen kaçayım bari. Bir sonraki sefere pastanın hepsini yiyeceğim. Hadi bay bay. Kerem, hadi gel bakalım, Niloya'nın pastasını kurtardık. Şimdi Niloya pastasını üflesin. Hadi gel. Gel Kerem. Hadi gidelim bakalım. Niloya çok şaşıracak ve çok sevinecek. Niloya, ne yapıyorsun? Uyuya mı kaldın? Bugün senin doğum günün. Nasıl uyuyakalırsın? Aa, pastamı getirmişsiniz. Çok güzel bir pasta. Anneciğim hemen mumu yakalım da üfleyeyim. Yeni yaşım mutlu, huzurlu ve çok güzel.